Evet arkadaşlar, bugün hafta sonu biz temizlik yaptık, yorulduk ve yemekleri İklim yapmaya başlıyor. Bugün bize ne yapıyorsun İklim?
Tavuklu sesi balık yapıyorum desteğiyle.
Hadi seni bekliyoruz, başla o zaman.
Tavuğu yapacağım. Çocuklar, biliyordunuz değil mi? Bu yemekler tavuğuna dayanıyor.
Evet İklim, yemekler tavaya koyuluyor pişenler değil mi?
Evet.
Pişti mi onlar?
Yok, pişmedi de ya.
Hadi artık pişenleri tavaya koy, yanmasın.
Tamam, ne yaparsın? Dur, dur, dur. Tamam. Altına tadını tabaktım. Bir tane bundan alayım. Evet. Evet.
Oh, çok güzel kokuyor İklim.
Çocuklar, burada unutmayın.
Görüşürüz İklim. Abone olmayı unutmayın. Biz artık pişenlerden yemeye başlayalım. Görüşürüz sizinle.